Merhabalar, bugün size VESTFROST çamaşır makinesini tanıtacağım. A++ 15 programlı, sırasıyla programları okuyayım size. Hızlı 30 derece 15 dakika, günlük 60 derece 60 dakika, bluz gömlek 60 derece, burada dakikası yazmıyor. Karışık yıkama 30 derece, burada da dakikası yazmıyor. Spor giysi 30 derece, gene dakikasını vermemiş. Narin elde yıkama 30 derece, sıkma, durulama, yünlü 30 derece, sentetik 40 derece, ekonomik 20 derece, pamuklu 40 derece, pamuklu 60 derece, ön yıkamalı pamuklu 60 derece, pamuklu 90 derece. Çünkü burada derecelerini ve sıkma ayarlarını yapamıyorsunuz. Makine kendisi yapıyor. Manuel. Başlat, beklet programı var. Burada isterseniz bekletebiliyorsunuz basarak. Hem çalıştırıyorsunuz hem bekletebiliyorsunuz. Ön yıkama, yıkama, durulama, sıkma, bitti, gecikmeli başlat. Bunları da yıkama esnasında ışıkların hangi konumda olduğunu görebiliyorsunuz. Yıkamaysa yıkama, durulamaysa durulama ışığı yanıyor. Ve son olarak da bitti ışığı yanınca kapağı otomatik kendiliğinden açılıyor. Fakat gene bu makinede kendisi kendini kapatmıyor. Diğer makinalardaki gibi buradan kapatıyorsunuz çevirerek. Ön kapağı plastik, çelik değil. Ve altta da içine bir şey kaçtığında açmanız için, boşaltıp içine kaçan şeyi çıkartmanız için bir bölümü var. Deterjan kısmı 1 numara ön yıkama, mavi olan yumuşatıcı, 2 numarada ana yıkama. Bu kısmını herkes biliyor. Şu an ben deterjanını koydum. Yıkama esnasındaki sesini de size göstereceğim.
Deterjanını koymuştum. Kısa 30 derece 15 dakikayı ayarladım. Ve burada yıkama ışığı yandı. Başlat düğmesine bastım. Ve suyunu boşaltıyor şu an. Boşaltıp suyunu almaya başlayacak. Suyunu aldığında size miktarını da göstereceğim. Şu an makine tamamen suyunu aldı. Bakın suyu görünebiliyor. Bayağı su alıyor. Ve sesini de duymanızı istedim. Şimdi susayım ben, sesinin ne kadar yüksek olduğunu duyun. Şu an durulama suyunu alıyor. Ne kadar durulama suyu aldığını da göstereceğim. Durulama suyunu bile sesli alıyor. Onu gayet net dışarıdan duyabiliyorsunuz.
Durulama suyunu aldı. Gördüğünüz gibi neredeyse yarısına kadar doldurdu. A artı olmasına rağmen suyunu çok alıyor. Şu an sıkma sesini duyuyorsunuz. İçi çok dolu değil. Çok dolu olunca daha çok gürültü yapıyor.
Şimdi size fikirlerimi söyleyeyim. İyi olan tarafı çamaşırları temiz yıkıyor. Beyazlar olsun, renkler olsun. Kötü tarafı da yıkarken de çok gürültülü, sıkarken de çok gürültülü. O yönden o tarafını hiç beğenmedim ama yıkaması gayet güzel. Makinenin fiyatı uygun. Tavsiye eder miyim? Göreceli bir şey. Kimi beğenebilir, kimi beğenmeyebilir ama ben fiyatını beğendiğim için yıkamasını da beğendim. Mutfaklarda belki kullanılmayabilir, çok aşırı ses yapıyor. Ama uzak bir yerde ise tavsiye ederim. Hani sesten, gürültüden rahatsız olmazsınız o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.